Chip Test Merkezi'nden merhaba. Samsung'un ATIV markası çatısı altında topladığı yeni ürünlerinden biri olan ATIV Book 9 Plus sonunda test merkezimize konuk oldu. Ultra ince ve ultra hafif yapıda olan ATIV Book 9 Plus tasarımıyla göz kamaştırıcı olduğu kadar yüksek ekran çözünürlüğü ile de bir hayli dikkat çekici. İnce işçilikli bir tasarım sonucu ortaya çıkan ATIV Book 9 Plus gerçekten de oldukça ince ve hafif. Yalnızca 13.6 mm'lik kalınlığa sahip olan Ultrabook sadece 1.39 kilogram ağırlığıyla da her yerde rahatlıkla taşınabilir. Diğer yandan 13.3 inç boyutunda bir ekranın sahibi olan cihaz tam 3200x1800 piksel çözünürlük sunmasıyla da yüksek görüntü kalitesi içeriyor. Ekranın dokunmatik olması cabası. ATIV Book 9 Plus hakkında söylenecek daha çok şey var. O halde şimdi Samsung'un yeni ATIV Book'una daha yakından bakalım. İnce ve hafif yapıda olmasıyla Ultrabook kategorisi altında değerlendirilen ATIV Book 9 Plus ile ilgili bahsetmemiz gereken ilk konu şahane ekranı. 13.3 inç boyutunda bir ekranı sahibi olan Ultrabook Full HD görüntülerin yanı sıra daha yüksek çözünürlüğe de çıkabiliyor. Tam 3200x1800 piksel çözünürlüğü destekleyen dizüstü böylece Apple'ın Retina ekranlı MacBook Pro'sunun karşısına konumlanıyor. Bildiğiniz gibi Retina ekran 2560'a 1600 piksel çözünürlükte görüntü sunuyor. Elimizdeki ekranda MacBook Pro'dan daha yüksek çözünürlük sunan Samsung yalnızca çözünürlük değeriyle değil, IPS teknolojisi ve parlaklık seviyesiyle de konuşulmaya aday. 290 kandela parlaklığa sahip olan ekranı 160'a 1 kontrast oranında destekliyor. Renk konusunda çok hassas davranan ekran parlak malzemeden oluşmasından dolayı bir miktar parlama yapabiliyor. Fakat bunu bir dezavantajı çevirmiyor. Super Bright Plus ekranı ile Full HD ve QHD yani 3200x1800 çözünürlükler arasında rahatlıkla kullanabileceğiniz ATIV Book 9 Plus'ın ekranı ayrıca dokunmatik özellikle gösteriyor. Hal böyle olunca dizüstü kullanımının çok rahat olduğunu söyleyelim. Ayrıca iyi bir dokunma deneyimi için ekranı geriye yatırmanız da mümkün. Ekran 180 derecelik açıyla geriye yaslanabiliyor. ATIV Book 9 Plus'ın üzerinde oldukça hızlı bir işlemci yer alıyor. Elbette Haswell işlemci kullanılmış. Core i5 4200U gibi oldukça yeni bir işlemci üzerinde bulunan dizüstünün bu işlemcisi bu yılın 3. çeyreğinde üretilmiş. 1.6 GHz ila 2.60 GHz arası hızlarda çalışabilen işlemci böylece yüksek performans ihtiyacını karşılayacak seviyede. Bunun yanı sıra entegre HD Graphics 4400 ve hızlı bir 128 GB SSD'yi de üzerinde bulunduran dizüstü 4 GB'lık DDR3 belleğinde sahibi.
Dizüstü bilgisayarın sahip olduğu teknik birimleri bir arada değerlendirdiğimizde açıkçası ortaya çok güzel bir sonuç çıkıyor. Özellikle ofis çalışanları tarafından rahatlıkla kullanılabilecek performans sahibi olan ATIV Book 9 Plus, eğlence içinde kullanılabilecek bir notebook. İsteyenlerin oyun ihtiyacını da karşılayabilecek olan dizüstü elbette bu konuda biraz tevazu gösterimizi bekleyecektir. ATIV Book 9 Plus'ın çevresinde yer alan bağlantılardan da bahsedelim. Dizüstünün üzerinde neredeyse tüm bağlantılar ince yapısı nedeniyle küçük boyutta kullanılmış. Gigabit LAN portu için kutu içeriğinde bir dönüştürücü adaptör sunan Samsung'un aynı inceliği VGA ve HDMI portları için göstermemiş olması üzücü. Laptopun üzerinde mikro boyutta kullanılan HDMI'yi kullanmak için bir adaptör almanız gerekecek. Bunların yanı sıra ayrıca iki USB 3.0 bağlantısını da içeren dizüstü Wi-Fi ve Bluetooth 4.0 bağlantısını da içeriyor. ATIV Book 9 Plus'ı tasarımıyla da çok beğendiğimizi söyleyelim. Gayet ince bir işçilikle tasarlanmış olan cihaz alüminyum gövdesiyle hem ağır bir görüntü sunuyor hem de gayet hafif olmasıyla rahatlıkla taşınabiliyor. Dizüstünün gövdesinin dışı kadar içi de kaliteli bir görünüm sunuyor. Arka aydınlatmalı klavyesiyle de bu görünümü destekleyen cihaz üzerinde geniş de bir touchpad alanı bulunduruyor. Görünüm kullanım konforuna yansıyor elbette. Klavye ve touchpad'in kullanımını gayet beğendiğimizi söyleyelim. Tuşların büyüklükleri ve ara boşlukları ideal. Touchpad'in yüzeyi ise kaygan. Bu arada ATIV Book 9 Plus ile ilgili bir noktadan daha bahsetmeliyiz. Eğer bir Samsung cep telefonunuz varsa ATIV Book 9 Plus'ın SideSync özelliğini kullanabilirsiniz. Bu özellikle Samsung cep telefonunuzu rahatlıkla ATIV Book'a bağlayabiliyor ve cep telefonunuzu klavye ve mouse modlarında çift monitör olarak kullanabiliyorsunuz. Bu arada cep telefonunuzun şarj edildiğini de söyleyelim. Son olarak ATIV Book 9 Plus'ın bataryasından ve pil ömründen bahsedelim. ATIV Book 9 Plus 7300 mAh bataryasıyla tam 11 saate kadar pil ömrü sunabiliyor. En azından Samsung'un iddiası bu yönde. Elbette bunu doğrulamak için ATIV Book 9 Plus'ı pil testlerine tabi tuttuk ve sonuç itibariyle 11 saat 16 dakikayı gördük. Böylece ofis çalışanlarının bu laptopla gün içindeki rutin çalışma temposunu yakalayabilmeleri mümkün. Diğer yandan video izlediğinizde cihazın pili 7 saat 22 dakikaya kadar gidebiliyor. Sonuç olarak ATIV Book 9 Plus'ın üst seviye MacBook Pro'dan çok daha keskin ve daha kaliteli görüntü sunduğu kanısına vardık. Ayrıca ekranın dokunmatik deneyimi sunması da dizüstüne ek puan kazandırıyor. ATIV Book 9 Plus'ın ince işçilikli şık tasarımı da pek çok kullanıcıyı etkileyecek cinsten. İnce ve hafif yapısıyla buna ilave olarak yüksek performans gösterebilmesi ATIV Book 9 Plus'ın en büyük artılarından. Elbette buna 11 saatlik uzun pil ömrünü de ekleyelim. ATIV Book 9 Plus'ın en büyük handikapı ise üzerindeki bağlantı ara birimlerinin küçük kullanılmış olması. Zira dönüştürücü adaptörlere ihtiyacınız olacak.